Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha beraberiz. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Brawl Talk'umuz geldi arkadaşlar. Brawl Talk'umuz geldi dediğim gibi. Hemen şöyle sizlerle birlikte beraber Brawl Talk'u inceleme videosu bu arada bu. Şöyle Brawl Talk'umuzu izleyelim arkadaşlar. Brawl Talk. Mega kutular geri döndü adına. Yeni bir ne söyleyemedim ismini. <laughs> Başlasın. Bir etkinlik gelecek işte arkadaşlar. Oyunu eski haline geri getirmeye çalışıyorlar ama bu bir etkinlik sürecinde 20 gün 19 gün falan sürecek. O tarz bir etkinlik. Oyunu eski şeyine getirmeye çalışıyorlar. Mega kutular o yüzden geri dönüyor. Kalıcı olarak değil ama. <laughs> Dani'nin kırdığı kutuyu geri alıyorlar. Kırmadan. Ya dediğim gibi bu klasik savaş bir etkinlik olarak gelecek. Mega kutular kasacağız bu etkinlik sürecinde. Dedi, evet. Eskiden bahsettiği için Ryan ve Frank'i geri çağırmışlar. Oo, yeni bir hiper şarj skin'i geliyor arkadaşlar. Sanırım Rico'nun. Bu hiper şarj skinini mega kutulardan da çıkarabiliyormuşuz. Aynı canavar yumurtası etkinliği gibi arkadaşlar. Altın Rico'yu yeniden tasarladıkları bir skin. Yani ben şunu anlamadım. Altın Rico'su olan kişilere bu bedava mı gelecek yoksa bu ayrı bir kostüm gibi bir şey mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Aynı eskisi gibi yıldız jetonları topluyormuşuz. 12 tane bu yıldız jetonlarından biriktirdiğimizde bir tane mega kutu alıyoruz sanırım. Eskiler bunları hatırlar diyor zaten. İlk zaferimizi kazanıyormuşuz. Ve bunun için özel görevler de gelecekmiş arkadaşlar. Bunlardan da bu yıldız jetonlarını toplayabiliyormuşuz.
Ya isterseniz biriktirerek, isterseniz de biriktirmeyerek açabilirsiniz diyor eskisi gibi. Yani bazı kişiler star hediyeleri daha iyi, mega kutular geri gelmesin falan diyor ya arkadaşlar. Burada Frank neden bu kadar sevildiğini anlatmış. Çünkü biz açtığımızda içinden çok fazla ödül çıkabiliyor. Mesela 50 tane şu mücevherlerden, 25 tane güç puanı, 3 tane elmas, elmas da çıkabiliyormuş bu arada. 33 tane altın, XP, kostüm, kostümün ikonları falan işte. Oo, mesela bir kutudan 12 tane elmas çıkmış. Bayağı iyi. Renk seçenekleri de varmış. Ha, ne oldu la? Bir saniye. Şöyle şuralardaydı arkadaşlar. Heh, burası. Tamam, şimdi geliyor işte kaldığımız yer arkadaşlar. Renk seçeneklerini alabiliyormuşuz. Renk seçenekleri bunlarmış işte. İki yeni oyun modu olacakmış. Herkes aynı savaşçı olacakmış. Burası bayağı iyiymiş. Bu etkinlik güzelmiş. Oo, bu daha da iyi. Öldürdüğümüz savaşçıya dönüşüyoruz. Bayağı iyiymiş bu. Klasik etken mevcutmuş. Ha, aynı eskisi gibi. Eskiden en fazla 9 seviye olabiliyordu ya arkadaşlar karakterler. Bir de ikinci yıldız gücünü ve hiper şarj ve aksesuarları kullanamıyoruz. Sadece birinci yıldız gücünü kullanabiliyoruz. Bir de karakterimiz sadece 9 seviye olması gerekiyor. Yani en fazla 9 seviye olması gerekiyor. <laughs> Burada Marzio ile Drew'e gönderme yapmışlar. Ya ben bunları hiç beğenmedim arkadaşlar. Bir tek Stellar Shelly güzel, yıldızlı Shelly. Yani diğerleri zaten neredeyse aynı. Çok da bir güzelliği yok. Bunları da deneyeceğiz zaten arkadaşlar sizlerle hepsini. Ya mesela görünüşleri bir tık daha iyiydi arkadaşlar. Efektleri mefektleri yok yani. Bence o kadar da güzel değiller.
Viking Bull'un yeni görünüşü bayağı iyi olmuş ama. Bende yok. Keşke olsaydı. Ha, bende bu var arkadaşlar. Dedikleri gibi oyunun en kötü kostümlerinden biri olabilirdi. Bana Star dizisinden çıkmıştı o. Ama yeni hali bayağı güzel ve arkadaşlar bakın hafif de bir efekti var. Böyle attığı zaman kemikler memikler falan çıkıyor. Bakın tekrar gelsin. Bakın vurduğunda kemikler falan çıkıyor arkadaşlar. Efekt falan da getirmişler buna. 12 Temmuz'dan başlıyor, 31 Temmuz'a kadar sürecek. 19 gün gibi bir şey galiba. Oo, yeni sezonumuzu tanıtıyorlar. Tanrılar canavarlara karşı mı? Öyle bir şey diyordu. Bu Emz kostümü bayağı iyiymiş. Uf, bunu çok beğendim ya. Uf, Angelo'nun kostümü de bayağı iyiymiş ha. O Melody kostümü yeni aşamalı kostümüymüş. Tanrılar canavarlara karşı aynen. Bu yeni karaktermiş. Ya karakterler o kadar güzel değil yeni karakterler ya. Berry. Yani ben Berry'yi bu arada diğer karakterden daha çok beğendim. Yani bence daha kullanışlı. Dondurma sıçratıyormuş. Takım arkadaşlarını iyileştirebiliyormuş. İşte bence daha kullanışlı arkadaşlar diğerine göre. Dark Horse Berry. 29 taşlık bir şeydir büyük ihtimalle. Bu güzelmiş. Ha, maçtan sonra direkt arkadaşlık isteği atabiliyormuşuz ve takımla oynadığımızda 2 kat XP alıyormuşuz. Bayağı iyi. Ya bunları zaten daha önce bize videolarda göstermişlerdi. Barley'e geliyor. Frank'e geliyor. Emz'e geliyor. Angelo'ya geliyor. Piper'a geliyormuş.
Güzelmiş bu. Bu ne lan? Boya savaşı. Bu ne? Aa, yeni oyun moduymuş bu. Bence Kabus hani daha güzel bundan. Clancy. Çok güçlü gelmedi ya bu bana. Bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yazın. Aynı Surge gibi gelişim yapıyormuş. Yükseliyormuş. Yani temaslar tek bir atış yapar. Bayağı güzelmiş. Ama bence Berry daha iyi. Süperini kullanırken daha hızlı hareket edermiş. Bu iyi. Bu da 29 taşlık bir kostüm, zaten her zaman getiriyorlar. Tekrardan boyadı Dani. Bu da yeni bir oyun moduymuş arkadaşlar. Boya savaşı, en fazla boyayan kazanıyor sanırım. Öldürdüğümüzde boya şey yani boyuyormuşuz. Bu Bonnie'nin yeni kostümüymüş. Dış görünüşleri iyi bence. Hele Jackie'ninki bayağı iyi. Jackie'nin ultisi çok iyi ya. Şey atışları da bayağı iyi. Ya bu Gale'ı çok beğenmedim. Ama şu aşamalı kostümüne bakar mısınız arkadaşlar? Bir saniye. Şöyle göstereyim size. Bunu net bir şekilde almam lazım bu arada. Aquamarine Sprout. Mükemmel bir Sprout kostümü. Sprout'un en iyi kostümü zaten bence. Mükemmel yani. Başka diyecek bir şey yok. Frank'e rework gelmiş. Canı azaldıkça daha hızlı vuruyormuş. Oha! Şu hıza bakın. Meg'in daha fazla vuruyormuş ama menzilini kısaltmışlar. Daha agresif olmasını içinmiş bu. Chester'a da yıldız gücünü normal atışına eklemişler sanırım. Korsanlar yazı. Denizlerin Fatihi Raf, yeni kostümler bunlar da. Barley bayağı iyi bu arada. Bayağı sevdim. Bunun da dış görünüşü güzel de efektlerini çok beğenmedim. Supercell Make kostümleri. Bunları zaten herkes biliyordu.
Amber'ın kostümü güzel bir tık. Onu sevdim. Amber'ın kostümü daha güzel. Hank'in ünvanını değiştirmişler arkadaşlar. Ve hesabınızı ne zaman kurduğumuzu görebilecekmişiz. Mücevherin kapasitesi arttırmış. Ya bunu yapmalarına gerek yoktu bence. Bro'nun eski hali daha güzeldi. Bu ne ya? O kadar da güzel değil bence şu anki yeni yaptıkları hali. Supercell ID anlamadım bunu. Arkadaşlar şöyle diyeyim. Bunu çekiliş yapacaklarmış bu kostümü. Baya güzel zaten bu kostüm. Ücretsiz profil resmi. Arkadaşlar şu an bu kare kodu okutarak bu profil fotosunu alabilirsiniz. Aynı zamanda açıklamalar kısmına da bırakacağım bu profil fotosunu. Link olarak bırakacağım. O linke tıklayarak da anında alabilirsiniz arkadaşlar profil fotosunu. Eski Brawl Stars simgesi bu. Şu an benim hesabımda mevcut zaten. Hemen sizlerle birlikte şimdi buradan Brawl Stars'a geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bence Brawl Talk'un güzel olmuş. Beğendim. Birkaç yeri hariç. Mesela şu yeni klasik kostümler var ya arkadaşlar. Şu kostümler. Hemen göstereyim sizlere. Hemen göstereyim. Bende zaten bir tek Ricochet yok. Diğer hepsi var. Şu klasik şeyli falan arkadaşlar. Bence bunların yenilenmesi hariç Brawl Pass iyi. Yani onları çok fazla beğenmedim ben. Ama Ricochet yoktu ya, o kızıl şeyi almam lazım. Almam gerekiyor diye düşünüyorum yani. Almam lazım. Bence. Almalıyım da. O şekilde arkadaşlar oyunumuza geçiyoruz dediğim gibi. Şöyle sizlerle birlikte birkaç tane Brawl Pass diyorum. Star hediyelerimiz var. Bu star hediyelerini nereden aldığımı merak ediyorsanız Event Supercell Event Brawl Stars sitesi var arkadaşlar. Linkini de açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Oraya giderseniz her ay aylık finaller oluyor. Buradan Supercell ID'nizi bağlıyorsunuz. Supercell ID'nizi bağladığınız zaman orada maç başına emoji bastığınızda 5 puan veriyor. Tahminlerde bulunuyorsunuz. Puan kazanıyorsunuz. Puanları biriktirdikçe star hediyesi alıyorsunuz. Ve sprey profil fotosu falan da var. Benim puanım o kadar iyi değil şu anda. Dediğim gibi konuşurken şöyle birkaç tane de star hediyesi açalım. Belki bir şeyler çıkar arkadaşlar. Dediğim gibi Brawl Pass'i beğendim beğenmedim gibi bir şey. Bence bir tık ortada kalmış. Çok abartılacak kadar da iyi değil yani. Onu demek istiyorum. Abi hep de ender çıkıyor ya arkadaşlar.
Şöyle açalım. Destansı çıktı bu sefer. Destansıdan Willow emojisi verdi. Şöyle açalım bunları da arkadaşlar. Süper Ender. 30 kredi. Bundan bir şey çıkmadı. 3 tane kaldı arkadaşlar. Size mesela neler kazandığımı göstereceğim. Destansı. Poco'nun şeyi geldi. 2 tanecik kaldı. Siz de Event Supercell'e gelerek, bunlar Event Brawl Stars'a gelerek bunlardan kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle birkaç tane daha. Bir tane kalmış zaten. Ondan da bir şey çıkmadı. Hemen sizlere mesela neler kazandığımı söyleyeyim arkadaşlar. Profil simgemisini de göstereyim sizlere. Ben kullanmayacağım tabii onu. Profil simgemiz bu arkadaşlar. Şu simge. Bu simge eski Brawl Stars simgesi. Yani bayağı iyi bence. Şöyle Brawl Pass'ten aldığımız Hacker Bro'nun şeyini koyalım. Bayağı güzel bir profil fotosu çünkü. Ben aşamalı kostümünü, bu aşamalı kostümünü de çıkardım arkadaşlar. Sizlere hemen aşamalı kostümünü de göstereyim. Yeni aşamalı kostüm bu. Yani bu sezonun aşamalı kostümü ama yeni gelecek olan aşamalı kostümleri bayağı iyi arkadaşlar. Bence herkes aşamalı kasmalı geldikleri zamanda. Ben de bir tek Melody yok şu anda. Melody alamayacağım ama o Aquamarine Sprout'u net bir şekilde alacağım arkadaşlar. Çok güzel kostüm çünkü. Nerede Larry Lowry'yi bulmaya çalışıyorum da arkadaşlar şu anda. Larry and Lowry. Bir bulamadım. Yani şöyle yapsam bulacaksın işte, en çok kupa diyeceksin. Ay, en az kupaya geldik. Neyse buradan buluruz. Buralarda bir yerde zaten Larry ve Lowry. Heh, buradaymış arkadaşlar. Şu kostüm gerçekten bayağı iyi bir kostüm. Zaten Larry ve Lowry'nin en iyi kostümü. Zaten iki tane kostüm var şu anda Larry ve Lowry'nin. En iyisi bu olamayacağına göre net bir şekilde bu. Ve size Brawl Pass'ten Event Brawl Stars'tan neler kazandığımı göstereyim arkadaşlar. Hemen şimdi buradan giriyoruz buna. Buraya girmiyoruz tabii ki. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Şunları kazandım. Şu emojiyi kazandım arkadaşlar. Bu Ragnarok sezonuna özel bir emoji. Bayağı iyi bir emoji bence efekt olarak. Yenisini alalım. Ve şey olarak da bu sprey olarak da şunu kazandım arkadaşlar. Bir tane daha sprey var.
Yani tabi profil fotosu falan da var. Bende Zeta'nın şeyi var mıymış? Yokmuş. Nerede o? Heh. Bu spreyi kazandım arkadaşlar. Bu sprey de bence bayağı iyi. Siz de Event Brawl Stars sitesine gelerek oradan bu şeyleri kazanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şuradan şunu, onu değil, bunu alalım. Bunu alalım. Buraya da bunu alalım. Yenileyelim. Dediğim gibi. Arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Açıklamalar kısmında da Discord sunucumuz var arkadaşlar. Discord sunucumuza gelebilirsiniz isterseniz. Bildirim zilini de açarsanız tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Siz Brawl Talk'u nasıl buldunuz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.